19,5 yıldır Ağrı'yı AKP yönetiyor. 19,5 yıldır Ağrı'yı yöneten AKP'nin fotoğrafı ortada. Altyapıdan tutun üst yapıya kadar, yollardan tutun su problemine kadar, su probleminden tutun kadın ve gençlik için yaşam alanlarının olmamasına kadar, istihdam sorunlarına kadar birçok sorunla yüz yüze bir Ağrı var. 19,5 yıllık AKP iktidarının sonucunda. Şimdi bizler 2014 yılında da belediyelerimizi aldığımızda bu bağlamda en çok kadın ve gençlik üzerine eğilmiştik. Kadınlar için atölyelerden kadın dayanışma merkezlerine tutun, Kadın Politikalar Müdürlüğü kurmaktan sahada kadınlarla ve gençlerle çalışmaya, yine gençlik kültür merkezleri, dil kursları gibi bir dizi proje hayata geçirmiştik. Fakat sizin de söylediğiniz gibi bu özel savaş konseptiyle ki bunun yürütücüsü kayyumlar oldu. Kayyumlarla birlikte ilk hedef alınan projeler bu projeler oldu. İlk kapatılan müdürlükler kadın müdürlükleri oldu. İlk kapatılan kurumlar gençlik kurumları, kültür merkezleri, kadın dayanışma merkezleri oldu. Neden bunu hedef aldılar? Çünkü toplumun en dinamik gücü kadın ve gençlik, en değiştirici ve dönüştürücü gücü kadın ve gençlik. Kültür biraz bunlar üzerinden şekilleniyor, bunlar üzerinden hayat buluyor. Dolayısıyla hedef haline gelen iki kesim kadın ve gençlik oldu. Dile saldırının temelinde kadın ve gençlik vardı, kültüre saldırmanın temelinde kadın ve gençlik vardı, cinse saldırmanın temelinde yine kadın ve gençlik vardı. Tekçi bir anlayışın ürünüydü. Sizlerin de bildiği gibi tek bayrak, tek millet, tek vatan, her şeyi tekleştiren bir zihniyetle karşı karşıyaydık. Tek cinsi de bunu eklediler. Kadını da görünmez kıldılar. Kadını yerel demokrasiden sildiğiniz zaman aslında toplumda da kadın yoktur. Toplumda da kadını görünmez kılma hedefiydi, yok etme hedefiydi. Aslında oluşturulan tüm emeği, tüm değerleri yok etmeye dönük bir konsepti. 31 Mart'ta zaferle geldiğimizde Ağrı'ya yine kadın ve gençliğe dönük, yani hedef alınan, bizden alınanları geri almak için büyük çaba içerisinde olacağız. Yine kültür merkezlerimizi inşa edeceğiz. Yine kadın merkezlerimizi, kadın yaşam alanlarımızı inşa edeceğiz. Yine toplumun bu iki dinamik kesimini yerel demokrasi bağlamında belediyecilik projelerimize, politikalarımızda aktifleştirerek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şimdi yaklaşık bir ayda çalışmalara başladık. Kadın toplantıları alıyoruz, genel toplantılar alıyoruz, esnafı ziyaret ediyoruz. Birçok buluşma gerçekleştirdik. O buluşmalarda açığa çıkan projeler hayata geçireceğiz. Yani biz bir toplum mühendisliği yapmayacağız. Toplum adına karar vermeyeceğiz. Toplum adına, topluma rağmen politikalar yürütmeyeceğiz. Açığa çıkanlar genel anlamda kadınlar için Dayanışma merkezleri, yaşam alanları, özellikle çocuklar ve kadınların birlikte gidebilecekleri, yine atölyeler, kooperatifleşme, gençlik için kültür merkezleri, içinde spordan sanata, edebiyata kadar birçok dalda eğitim verilebilecek, gençleri bu noktada eğitecek, gençlere alternatif bir yaşam modeli sunabilecek kültür merkezleri projesi. Yine sinema kursları, tiyatro kursları ve benzeri kursların da verileceği, dil kurslarının, Kürtçe dil kurslarının verileceği kültür merkezleri. Yine toplumsal sporları teşvik edeceğiz, amatör kulüpleri destekleyeceğiz, gençleri sporla buluşturacağız. Böylece şu anda gençlerin saplandığı bu uyuşturucu ve kısmen fuhuş bataklığından da gençlerimizi diğer kurumlarla da ilişkili olarak, yani ilgili kurumlarla da ilişkili olarak çalışmalar yürüteceğiz. Halkta bize dönük çok pozitif bir enerji var, bir güven duygusu var. Yıpranmış bir AKP ile karşı karşıyayız. Buna karşı bize karşı bize dönük bir umut, bir güven ve bir inanç var. Bu sadece bizim tabanımızdan değil, aslında AKP cenahından da bize dönük böyle bir umut var. Genel politikadan da rahatsız halk. Sadece yerel belediyecilik politikalarından değil, ülkenin genel gidişatından da ciddi bir rahatsızlık var. Hemen hemen herkesin, iddia ediyorum, kentte yaşayan MHP'lilerin bile umut kaynağı olmuşuz. AKP'lilerin bile umut kaynağı olmuşuz. Bu noktada tabii bizim omuzlarımızda da ciddi bir yük var. Yani toplumun çok farklı kesimlerinin umut kaynağı olmak aynı zamanda zor bir iştir. Ama bizde de o inanç var. O güç var, o dinamizm var, o aşk var, o tutku var. Dolayısıyla boşa çıkmayacağımızı, cevap olabileceğimizi düşünüyorum. Bu bir özel savaş konseptiydi. Bir saldırıydı aslında. Neye saldırıydı? Yaratılan o emeğe saldırıydı. Değerlere saldırıydı. Dile, kültüre saldırıydı. Kadına saldırıydı, gençliğe saldırıydı, toplumun iradesine saldırıydı, yok etmeydi. Bizler de cezaevine konmuştuk o dönem. Fakat akabinde tekrar 2019 seçimlerinde de aynı konsept devreye girdi. Yine güçlü bir duruş sergileyemedik. Fakat bir Çin atasözü var. Şöyle diyor. En ileriye atılan ok en fazla geriye çekilen yaydan çıkar. Geriye çekildik, çekildik, çekildik. Evet, iki dönem kayyum politikasıyla bir halkı yüz yüze bırakmak çok acı bir durumdur. Bunun acısını halk da yöneticileri de yaşadı. Biz tıpkı o geriye çekilen yay gibiyiz. O ok ileriye fırlayacak. Bu dönem artık halk bence güçlü sahiplenecek. Ve şunu söylüyor. Yaptığımız görüşmelerde insanlar şunu söylüyor. Atarlarsa yine atasınlar. Biz kendi irademizi ortaya koyalım.
Onlar yapacaksa yine yapsınlar. Yani yapılacak olsa dahi halk bizi tercih edecek ama ben Türkiye siyasetinin bundan sonuç alıcı dersler çıkarttığına dair umut taşıyorum. Bence bu politikaları devreye sokanlar da aslında bu politikalarla başarıya ulaşmadıklarını, halktan koptuklarını, halkta kendilerine dönük bir tavır geliştiğini iyi gözlemlediler. O nedenle böyle bir girişim olacağını da tahmin etmiyorum. Buna dönük bir umut da taşıyorum. Biz belediyelerimizi tekrar halklaştıracağız. Kayyumlarla birlikte görünmez soğuk duvarlar örüldü. Yani halk dokunamadı o belediyelere. Biz o duvarları, o bürokratik duvarları tekrar yıkacağız ve halkla kucaklaşacağız. Halka çağrımız şudur. Halk kendine sahip çıkacak. Halk kendi iradesine sahip çıkacak. Halk katılımcılıktan, halk dürüstlükten yana tavrını koyacak, koymalıdır. Bunu yapacağına da inanıyoruz. Kendi iradesini bu seçime, sandığa yansıtacak ve bizden aldıklarını bize geri verecek.